Öncelikle merhaba, ben Enis Emre Aslan, Vali Aydın Arslan Fen Lisesi dokuzuncu sınıf öğrencisiyim. Evcil hayvan beslemeyi ve sportif faaliyetlerde bulunmaktan hoşlanırım. Takımımız iki bin yirmi iki yılında kuruldu. Takımımda kaptan rolünü üstlenmekteyim.
Merhabalar, ben Ömür Turan. Vali Aydın Arslan Fen Lisesi dokuzuncu sınıf öğrencisiyim. on dört yaşındayım. Sportif faaliyetlerde bulunmayı ve teknolojik gelişmeleri takip etmeyi severim. iki bin yirmi iki yılında kurulan takımımızın tek-, tasarım, tasarım görevini üstlenmekteyim.
iki bin yirmi iki yılında kurulan takımımızın adı Enerji, projemizin adı ise Kısır Döngü. Projemizin amacı ülkemizin ve dünyanın enerji ihtiyacını karşılamaktır. Bunun için bir güç kaynağından aldığımız enerjiyi önce hareket enerjisine çevirip ardından aynı anda bu hareket enerjisinden de elde ettiğimiz enerjiyi yine ilk baştaki güç kaynağına bağlayarak hiç enerji sarf etmeden hareket enerjisi elde etmiş olacağız.